O ne? Bak bu ne? Nesin tam olarak? Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Golden Apple yemem lazım. Yap bakayım hareket. Tamam. Bir kere daha yap. Bir kere daha yap. Tamam, bir kere daha. Evet. Aa, enayi. Sana ölmeyiz koçum. Hadi yap. Tekrar yap. Bu mu bütün gücün? Yap. Öldürebilir ama. Ölmem ki. Ölümsüzlük totemim var, onu unuttum. Tekrar yap. Aha. Rüyanda. Evet. Çok iyi hareket. Efsane. Sana ölmem ben. Sana ölmem, ölmem. Anne. Ölmem ben. Yap tekrar. Ben bundan neden kaçıyorum? Hareket yaptırmam gerekiyor. Hadi vur. Vur. Tüm gücün bu mu yani? Bu mu tüm gücün? Bu mu tüm gücün? Canına bir şeyler oluyor bunun. Evet. Evet. Bu fırsatı kaçırmadan öldürdüm. Tamam, vurdum. Bu vuruşluk hakkı kaldı. Sen öldün öldün. Sen beni hiç rüyanda anca. Var ya, bu Transformers filminden çıkmış ha. Hala akıllanmıyor. Bak hala akıllanmıyor. Koçum. Öleceksin. Anla şunu. Oha. Yeni hareket yaptı. Tamam, tekrar yap. Son bir vuruş artık. Son bir vuruş. Hatta son çeyrek vuruş.
Hadi. Hadi bir kere daha. Bu hareketi güçlü bir adam. Oh. Hadi yap artık. Aha. Öleceğini anladı. Ha. Neyse zaten bu eşyalar bende var. Kask. Neyse yenileyim en azından. Oh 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 oh. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey geliyor. Meteor düştü kafama. Bu ne? Kafama meteor düştü. Böyle bir şanssızlık olabilir mi dünyada? Aa. Sen bana vurursun ha. Aa, işlemedi. Aa, kafama meteor düşüyor. Çok gıcık. E bunlar... Oha. Bunlar da sözde yardım ediyor adama. Hiçbir şey yapmıyorlar. Anca mal diye yapıyorlar. Gürüzle vuracağım şimdi. Oha! Ne oluyor? Aa, bunlar hızlı. Aa, bir tane daha meteor. Kafama meteor düşüp duruyor. Ama bir şey fark ettiniz mi? Bu sefer öyle çok bir öyle golden elma falan yok. Golden elma almadım. Biraz daha zorlar. Şu gözle vurayım. Bayağı iyi hasar yapıyor. Yani en azından suyun içi altında hasar yemeyelim. Aa, can dolduruyor. Can dolduruyor. Şunları öldüreceğim biraz ya. Anca dolaşıyorlar. Öl lan. Öl lan. Hiç can dolduramazsın. Kim dolduruyor? Oha, ta oradan. Aa, motor düşürme. Can doluyor mu şu anda ya? Hasar vermiyor. Öyle hasar vermiyor. Ya o kadar ufacık bir kanatla yani bana bunları yapıyorsun ya. Hayretler içindeyim. Aa, suyun içindeyim hala meteor düşüyor.
Aa, oha! Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz? Hey! Yok öyle iş. Ah! Yaktı beni. Öyle bir şey yok koçum. Ona siz bir şey yapamazsınız. Sana da ama öldürürüm. Vur kaç, vur kaç. Vur kaç yapmam gerekiyor. Ver kaçım, vur kaçım ya. Ah. Ah. Onlar ne? Oradaki adada bir şeyler var. Canımı doldurmam gerekiyor. 3 kalbim var. Şu an gece olmasına rağmen hala meteor düşüyor. Hala meteor düşüyor. Kullanmıyorum ben. Neyse, ölümsüzlük totemi var. Ama o kullandığımda şey yapacak ya, can doldurma verdiğimde. Mesela ölümsüzlük totemi var. Golden elmam yok ama 3 tane ölümsüzlük totemi kullanıyorum. Aa, ne oluyor? Yine aynı şey. Bu ne? Nasıl bir şey bu? Bu mızrakları kim fırlattı? Nereden fırlattı? Çok geniş. Çok fazla şey yaptım. Aa, yaratıklar da doğmaya başladı. Aa, diğer yaratıklara vuruyorlar. Tamam ya, onlar varken bile ben öldürürüm bu boss. O dombili göbeğine vurayım sana. Öldürdüm su. <laughs> Yes. Aa, maske. Belki. Oo. Aa, büyülü altın elmam varmış ki benim. Maske taktım şu an. Onun maskesini taktım galiba. Aa evet. Çok iyi. Aa, bunlar ne?
Evet, deli. Aa! Neyse. Canımı doldur. Aha. Gel. Aa, tek attım. Neyse, daha kolay bir şey arkadaşlar. O zaman da iki öldürüyorum. Ya ben bu kadar kolay gözüken bir şey nasıl... Ah. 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 Ha. Aa. Hı? Yes, bunlar da yani.